Ve milli mücadelenin ateşini yakan, atamızın nüfusuna kayıtlı olduğu Gaziantep'li hemşerilerim ki bizim atalarımızla çarpıştı çeteler halinde, taş üstünde taş kalmadı, tek başına mücadele etti. Benim göbek adım da Şahin'dir. Antep Savaşı'nda mütevellit. Birçoğumuzun adı Şahin'dir, Karayılan'dır. Buradan bütün hemşerilerime, bütün atalarımıza, rahmetli olan şehitlerimize tekrar rahmet diliyorum, saygıyla anıyorum.
Kimler geldi, sorma sakın kimler geçti, hiçbirisi.
Sayın Başkanım, Sayın Valim, işte bu yaptığınız organizasyonla, bu adını yaşatan, bu muhteşem emekle, Gaziantep senin emeğinle, şimdi benim kalbimde oturmuyor, koşuyor, yürüyor benim babam. Var olun. Ee, Allah Gaziantep'in ayağına taş değirmesin. Ee, inanın oturmuş şeyi ayaklandır, oturmuş babamı ayaklandırdınız kalbimde. Bu gazi şehir için samimiyetimle söylüyorum. Gazi de olunur, bu insanlar için şehit de olunur. Var olsun, yeter ki yaşasın Gaziantep.
Gazi'nin torunları, Şahin Bey'in torunları, Şehit Kamil'in torunları, Karayılan'ın torunları, Mustafa Cengiz anısına bugün hep birlikte buradayız. Günümüz kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. yüz bir yıl önce ecdat nasıl duruyorsa biz yüz bir yıl sonra zaman değişse bile vazifemiz hep aynı. Süreç değişse bile vazifemiz hep aynı diyoruz. İşte Mustafa Cengiz abiyi unutmamak için, unutturmamak için, yeni Mustafa Cengizler yetiştirmek için buradayız.
Gaziantep iddialı bir şehir. Birinci Gazi Oyunları derken aslında şunu kastediyor. Bunun ikincisinin, üçüncüsünün, yüzüncüsünün olacağı anlamına geliyor.
Türkiye'de olmaktan onur duyuyorum. Antepli olmaktan da ayrıca onur duyuyorum.